İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere güzel bir pırasalı börek tarifiyle geldim. Neredeyse hemen her hafta yaptığımız, bayıla bayıla yediğimiz güzel bir tarifle geldim. Ben pırasalarımı doğramakla hemen işe başlıyorum. Bir demet pırasa aldım. Onları doğrayıp kavuralım. İşimize başlayalım. Doğradığımız pırasalarımızı hemen tavama alıp tavamı ocağıma aldım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Pırasalarımızı biraz öldürdükten sonra hemen karıştırıp baharatlarımızı ilave ediyoruz. Her zaman söylediğim gibi fazla öldürmüyoruz pırasalarımızı. Ben baharatlarımı ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ilave ettim. Siz arzu ettiğiniz, sevdiğiniz, istediğiniz baharatları atabilirsiniz. Benim pırasalarım oldu. Bu kadar kavurmamız yeterli. Hemen kaseme alıp soğuması için kenara ayıralım. Pırasamız soğurken biz hemen böreklerimizin iç harcını hazırlayalım. Ben kaseme 5 kaşık yoğurt alıyorum. Bu 5 kaşık dediğim 2 tepsilik yapacağım arkadaşlar. 2 tepsi olacağı için ben fazla koyuyorum. Bir tepsiye 3 kaşık yoğurt yeterli. İçerisine 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra güzelce çırpıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim. Yoğurtlu sosumuz böreklerimizin üzerine süreceğimiz sos. İçerisine sürmek için de yufkalarımıza sürmek için 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzumuz eriyene kadar karıştırdıktan sonra bunu da kenara alıp böreklerimizi yapmaya başlayalım. Benim bir tepsi için 3 tane yufkam var. Ben ilk tepsinin malzemelerini gösteriyorum şu an size. Hemen masamızı açıp yufkamızın yarısına gelecek şekilde pırasamızı döşeyeceğiz. Öncelikle yağlı suyumuzu serpiyoruz. Hemen fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelecek şekilde sürelim.
Hemen harcımızdan birkaç kaşık yufkamızın yarısına serpiştirelim. Diğer yarısını da, boşta kalan yarısını pırasalı harcımızın olan kısmının üzerine kapatıp büzdürüp tepsimize dizeceğiz. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Ben yufkamı kapattım. İki taraftan şöyle büzdürerek toparlıyorum. Dört parmak aralıklarla hemen yufkamızı kesiyorum. Gerçekten kolay ve pratik bir börek. Dediğim gibi biz neredeyse hemen her hafta yapıyoruz ve herkes tarafından çok beğenilen bir börek. Paylaştığım tariflerin ölçülerini birebir videonun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapan, deneyen arkadaşlar benimle de paylaşırsa çok mutlu olurum. İkinci yufkamı da açtım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Yağlı suyumdan kaşıkla üzerine gezdirip fırçamla her tarafına sürüyorum. Bir tepsi yaptığım zaman asla evimizde yetmiyor. Gerçekten çok güzel, yapın, deneyin diye ısrarla sizlere söylüyorum bunu. Yapanlar, bana dönüş yapanlar oldu. Gerçekten herkes memnun kaldığı bir börek. Hemen yine aynı şekilde iki taraftan toparlayıp ortaya büzdürüp yufkamızı tekrar bir bıçak yardımıyla kesip tepsimize diziyoruz. Gerçekten dediğim gibi kolay ve pratik bir börek ve lezzeti de bir o kadar harika. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız mutlu olurum. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde tepsimi doldurdum. Diğer yandan fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayara açtım. Fırınım da hazır, şu anda ısındı. Hemen yoğurtlu sosumdan böreğimin üzerine sürüp fırına veriyorum. Bu böreğim fırında pişerken ikinci böreğimi döşeyeceğim. İkincisini ben sizlere göstermedim videomun uzun olmaması için. Seyrederken sizleri de bıktırmak istemiyorum.
Ben üzerine bugün kavrulmuş susam tercih ettim. Çok güzel oluyor. Susam da farklı bir lezzet veriyor. Siz isterseniz hiçbir şey atmayabilirsiniz. Ve ben bu arada küçük tepsim fırında pişerken fırın tepsimi de aynı börekle doldurdum. Birini çıkarıp diğerini vereceğim fırına. Gördüğünüz gibi benim böreklerim pişti. Fırından çekim yapıyorum sizlere. Evet, pişen bir böreğimin güzelliği arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir börek. Hemen üzerini kapatıp 10 dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Benim böreğim soğudu. Hemen sizlere iç dokusunu göstereyim. Tel tel ayrılan hazır yufkayla yaptığım bir börek. Arzu edersiniz evde açtığınız yufkayla da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. Market yufkalarını tercih etmemenizi söylüyorum. Ben yufkacılardan aldığım için tazecik, taze yufkayla yaptığınız böreğin de lezzeti gerçekten farklı oluyor. Böyle bir şansınız varsa, mahallenizde yufkacınız varsa alabilirsiniz. İkinci tepsimi de çıkardım gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, hatta tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, Allah'a emanet olun. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.